Bu videoda beni öldüren kişinin en yüksek kupalı karakterine dönüşüyorum. Sadece tekli hesaplaşma oynayacağız ve en yüksek kupalı karakterimle başlayacağım. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp en çok kupa kasan karakterleri bulabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda beni öldüren kişinin en yüksek kupalı karakterine dönüşüyorum. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Tekli hesaplaşmaya gireceğiz. Eğer biri bizi öldürebilirse onun en yüksek kupalı karakterine dönüşeceğiz. Bakalım arkadaşlar en çok kupa kasan karakter hangileri, bunları bulmaya çalışacağız. İlk maçımıza da benim en yüksek kupalı karakterim Shelly olduğu için Shelly'le gireceğim. Ve sadece tek hesaplaşma oynayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakalım arkadaşlar bizi nasıl bir şeyler bekliyor, gerçekten merak ediyorum. Şöyle lafı fazla uzatmadan oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçtan bizi biri öldürebilecek mi? Evet, ilk maçtan karşı sıkıntı olarak birkaç tane karakter gelmiş. Abi bu kadar sütünün burada ne işi var ya? Bakalım altımızda kim doğmuş? Evet, altımızda sütü doğmuş. Benim şansım bu abi. Vallahi benim şansım bu. Neyse. Arkadaşlar ben elimden geleni yapıp maçı kazanmaya çalışacağım. Şimdi şurada Edgar var. Abi adam korkudan benim yükü alamadı. Gördünüz mü? Adam var ya korkudan saldı saldı. Bizim kostümü görenler abi bizden korkuyor bence. Şimdi ortada bir tane Cordelius var. Durun bakalım. Şurada bir sütü var. Nerelerde acaba? Arkadaşlar bak bak bak. Şu Cordelius'lar var ya bayağı sıkıntı abi. Adam 5 tane yük toplamış. Şimdi bizim burada sütüyle bir cebelleşmemiz lazım. Sütü bana vurma. Canım da olsun, ben sana saldıracağım. Sen rahat ol kardeşim benim. Sütü sen bu yükü bana sal bence ya. Vallahi ne diyorsun? Hop, teşekkür ederim yükler için. Sütü geliyorum üstüne doğru. Tut bakayım şu mermiyi. Sütü şu mermiyi tut bakayım. Sütü şunu tutar mısın? Vallahi tutarsın sütü. <laughs> Arkadaşlar adamın vallahi aklını verdim, gördünüz mü? Adamın zihnini kontrol ettim neredeyse. Süperdi. Bir kişi öldürdük, kaldı 9. Şimdi sol tarafta bir şeyler dönüyor. Şurada bir gitmemiz lazım. Oğlum El Primo öleceksin, geri kaç. Arkadaşlar ya karşıda karakterler çok sıkıntı, baksanıza. Bir sürü gel var, bir sürü sütü var. Ben hangi biriyle uğraşacağım burada? Neyse şimdi şurada da bir tane sütü var. Dur bakayım şu sütüyü avlayabileceğim. Sütü gitmeden şu mermiyi tut bakayım. Ah be, o aksesuar da boşa gitti. Bari sana vurayım Spike. Spike bir tane daha yetişir mi sana? Vallahi yetişti. Arkadaşlar herkesi yine kendimize düşman ettik, gördünüz mü ya? Yemin ediyorum hep ben böyle yapıyorum. Ha, o kadar agresif oynuyorum ki herkes bize düşman oluyor gördüğünüz gibi. Neyse sıkıntı yok. Şuradaki Spike'ın üstüne doğru gidelim bakalım be. Spike aksesuarım doluyor oğlum. Bekle, seni öldüreceğim ben. Abi bir tek ben mi kapışıyorum? Niye kimse kapışmıyor? Spike tut. Spike'a da bir tane vurduk. Gördüğünüz gibi yine tek biz kapışıyoruz arkadaşlar. Yine tek biz kapışıyoruz. Var ya ben burada maçı kaybedersem sinir krizi geçiririm. 8'lük yaptım çünkü. İnşallah çalda malda birileri yoktur abi, tamam. Burada Mortis falan var. Aa bak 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 yine ortaya girdik. Oğlum Edgar gel buraya. Seni öldürmem lazım Edgar gel. Oh yukarıda var ya savaş geliyorum oğlum, bekleyin. Gel tut bakayım şu mermiyi. Gel bir tane daha vurayım sana, güzel. Bir Gale'e vurduk. Arkadaşlar ben burada araya gidersem çıldırırım. Ben burada araya gidersem çıldırırım. Arkadaşlar bu neydi? Oğlum herkesi ben öldürüyorum. Yüksek kupada var ya herkes çaldan çıkmıyor, korkak gibi oynuyor ya. Abi vallahi var ya sözün bittiği noktadayız. Neyse ben yine üstüme düşeni yaptım arkadaşlar. 4 kişi zaten ben öldürdüm maçtaki. En azından kupa kaybetmedik. Her şeye iyi yandan bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. İlk maçtan bir sinirlerimize hakim olmamız lazım. Onların maçı bitene kadar ben şu günlüğü okuyayım bakalım günlükte ne diyor. Diyor ki bu yakışıklı da kim? Aa benmişim diyor. Vallahi kendi kendine espri yapıyor galiba, ben de anlamadım. Var ya Supercell beni işe alsa ben bu günlüğe neler yazarım neler Gülme krizine girerdik. Neyse. Şöyle savaş gününe bakalım. Sütüyü kardeşimiz 3. olmuş. Çakal sütüyü seni. Bakalım en yüksek kupalı karakteri neymiş? Evet arkadaşlar, en yüksek kupalı karakteri Lili'ymiş. Şimdi o yüzden Lili'ye dönüşeceğiz. Bence güzel bir tercih yapmış kardeşimiz. Bizim Lili'miz de gördüğünüz gibi 873 kupada. Abi ya şu Lili'nin aksiyonu değiştikten sonra var ya oynanmıyor arkadaşlar. Bir aksiyon nasıl 22 saniye olabilir? Vallahi aklım yani ermiyor benim. Neyse. Şöyle oynaya basalım. Tekrardan maçımıza başlayalım. Evet, karşıya sıkıntı olarak bir karakter gelmiş mi? Bir karşı Edgar Bulmul gelmiş de onların da icabına bakacağız. Siz rahat olun. Bu sefer var ya ben de abi herkes nasıl oynuyorsa öyle oynayacağım. Herkes korkak oynuyorsa ben de korkak oynayacağım. Hadi bakalım. Oğlum Berat sen niye bana palyaço bastın Berat? Gel bakayım buraya. Gerçi Berat demiş ismi de Bart'mış da. <laughs> Gözlerimizde şaşı görmeye başladı yavaş yavaş. Sıkıntı yok. Şimdi burada bakın bir şeyler dönecek. Oo, şu yükleri alalım. Bul gel bakayım sana. <gasps> Kaç imparator kaç, öleceksin burada kaç. Arkadaşlar var ya bir agresif oynuyorum, akıllara zarar. Biz abi böyleyiz. Vallahi biz arkadaşlar böyle korkak gibi oynayamayız. Her ne kadar onlar gibi oynayacağım desem de yerimde duramıyorum yemin ederim. Bütün yükleri yine ben toplayacağım gibi duruyor burada. Oo, şunu da alalım bir olduk 5 yük. Aksesuarım doldukça agresif oynayacağım. Aksesuarımız yokken birazcık daha defansif oynamaya karar verdim. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım buralarda biri var mı? Her yer boş gibi duruyor şu anda. Oo, sol tarafta bir şeyler dönüyor. Kim var orada? Çıksın karşıma. Şuradaki yükü de alacağız arkadaşlar. Olduk 6 yük. Edgar bekle bekle, sen bana palyaço attın ya. Seni ben öldüreceğim. Öldürdükten sonra ben palyaço atacağım sana. Mandy sen ne yapıyorsun burada abisi? Geliyorum. Bekle bekle Mandy bekle. Oğlum heyecan yapma, heyecan yapma. Sakin ol Mandy, heyecan yapma. Sakin ol. Arkadaşlar benim burada aksesuar basıp Mandy'nin yanına gitmem lazım. Mandy tahminimce şu alt taraflara doğru kaçıyordur. Aa, Mandy olduğu yerde beklemiş. Oğlum Mandy kendi kendine bitirdin. Kendi kendine bitirdin Mandy. Vallahi kendi kendine bitirdin oğlum. Öldüreceğim ben seni. Tut bakayım şu mermiyi. Oğlum bu Mandy beni sinir krizine sokacak he. Adam yemin ediyorum yılan gibi hareket ediyor. Bizi oyundan soğuttu, tamam. Ben arkadaşlar Mandy'yi orada kaderine teslim edeceğim. Edgar öldür oğlum şunu, ben de seni öldüreceğim Edgar. Gel sen şimdi buraya. Edgar her türlü buraya geleceksin. Tamam, benim ultim doluyor. Eğer gelirsen zaten öldüreceğim. Arkadaşlar var ya şu an burada benim birinci olmama ihtimalim sıfır abi. Edgar gelse Edgar'ı öldüreceğiz. Lily gelse Lily'yi öldüreceğiz. Oğlum Lily senin burada ne işin var Lily? Oo bastık. Oo bu da bastı. Arkadaşlar inşallah Edgar şuralara gidiyor. Oğlum Edgar öldür şunu. Eyvah Edgar'ı kendi düşman ettik abi. Edgar bana saldıracak. Şöyle bir kaçalım bari yukarılara doğru ya. Vallahi diyecek bir şey yok. Edgar saldır ya. Berat şuna saldır Berat. Arkadaşlar Berat geldi bana saldırıyor ya. Vallahi çıldıracağım. Billahi çıldıracağım. Berat geldi maçın başından beri sülük gibi peşimden dolaştı, beni öldürttü. Abi vallahi ben bir şey demiyorum ya. Ne sıkıntı yok. Buradan da 6 kupa almışız. Bence arkadaşlar fena değildi. Karakterimiz var ya 11. seviye olsaydı ilk başta Lily'yi atladığımız zaman bence Lily'yi öldürebilirdik de neyse. Bu da bizim avansımız olsun. Şimdi Lily kardeşimiz bizi öldürdüğü için Lily'nin profiline bakacağız. Bakalım en yüksek kupalı karakteri neymiş? Oo bak arkadaşlar Brock dendiği zaman işlerin rengi harbiden değişir. Şimdi Brock'a dönüşeceğiz. Hepsi burada 1000 kupa olduğu için en yukarıda Brock var. Ben de o yüzden Brock'u seçeceğim. Zamanı gelmişti arkadaşlar. Brock oynamanın zamanı harbiden gelmişti. Gel bakayım buraya kardeşim. Şimdi adamları ben çıldırtacağım abi. Vallahi karşıya gelen karakterlere bakmaya bile gerek yok. Yani o kadar kendime güveniyorum, inanıyorum. Adamların arkadaşlar var ya şimdi nefesini keseceğim vallahi. Şimdi oğlum Colette beni öyle bak ben o numaralara kanmam kardeşim. Ben tecrübeli bir Brock oyuncusuyum. Şimdi şu yavaştan kutuları almaya gidelim bakalım. Oo burada sütü var. Bak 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 bak. Şu kutuyu alabilir miyim sütü? Sütü bana bulaşma sütü sakın sütü.
Sütü sakın, sütü sakın. Sütü oğlum sakın, sütü gelme yanıma, sütü gelme yanıma. Oğlum inşallah altta biri yoktur. Kaçıyorum imparator kaç. Ben burada bir yaşayayım var ya, intikamı alacağım. Harbiden sütü seni var ya pişman edeceğim kardeşim, pişman. Oradan nasıl kaçtım vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir Frank'e vuralım. Tamam, şu Frank'i ben burada öldürdüm. Cordelius'u şöyle mermileri yolluyoruz. Oğlum bu adamlar niye benim üstüme üstüme atlıyor? Benden ne istiyorsunuz oğlum siz? Oğlum bunlar manyak mı? Niye herkes bana saldırıyor bugün? Arkadaşlar bak bir şey söyleyebilir miyim? Sizce de üstüme bugün ekstra oynanmıyor mu? Fikirlerinizi belirtin. Herkes üstüme zıplıyor abi yani, zıplıyor. Vallahi Brock da 1000 kupadan düştü. Vallahi diyecek bir şey yok. Sağlık olsun. Arkadaşlar bizi öldüren Cordelius şakalı gitmiş birinci olmuştu utanmadan. Oo abi bak bu adamın 91 bin kupası var. Nasıl ben hani maça gelebiliyor? Vay böyle bir şey yok. Ben böyle onu geçeceksin abi, öyle bir şey yok. Şimdi bunun arkadaşlar en yüksek kupalı karakteri Angelo. Ama ben şimdi Angelo'ya dönüşürsem karşıya %100 bir şekilde botlar geleceği için ben burada arkadaşlar ikinci en yüksek kupalı karakterine dönüşeyim. Yoksa seyir zevki kalmaz. Bütün maçları kazanırız. O yüzden ben şimdi burada Maze alacağım. Vallahi Maze'imizin de var ya 7 kazanma serisi varmış. Eğer arkadaşlar maçı kaybedersek kazanma serisi gidecek ve benim psikolojim de gidecek. Asla kaybetme lüksümüz yok. Direkt kazanmamız lazım. Arkadaşlar bence var ya bizim birazcık daha durulmamız lazım ya. Birazcık daha sakin oynamamız lazım. Çünkü agresif oynuyorum ya, çok dikkat çekiyorum. O yüzden birazcık daha böyle yavaş yavaş oynamamız lazım. Bak şimdi bunlar kapışıyor ya. Oo Kit öldü vallahi, yazıklar olsun Kit sana. <laughs> Ben birazcık da böyle barışçıl oynayacağım. Bakalım işlerin rengi değişecek mi? Bakalım birinci olabileceğiz mi? Ben böyle usul usul alayım kutuları. Bakın şu an kimse bize saldırmıyor. Gördünüz mü? Ben belki de çok agresif oynadığım için herkes bana saldırıyordu. Bence bundan sonra böyle... Oğlum bak bir an takım o, tamam takım değillermiş. Bir an sinirlenecektim ama oğlum bak yine bana saldırıyorlar ki. Arkadaşlar benim galiba ismim büyük ya, o yüzden bana saldırıyor, anlamadım ki. Neyse birazcık daha sakin olalım. Şöyle bir tane vuralım şey Mandy'yi. Mandy orada ölür büyük ihtimalle, güzel. Böyle böyle adamlar arkadaşlar birbirine düşüre düşüre oynamamız lazım. Şimdi burada da Edgar var. Edgar ne yapıyorsun? Bana saldırmak ister misin? Aa bir tut bakayım Edgar şu mermi. Edgar gel. Tamam Edgar'ı öldürdük. Olacağız altı yük. Bakın böyle bir oynuyoruz ya. Vallahi diyorum kazanma ihtimalimiz artıyor. Bak bundan sonra ben böyle oynayacağım abi. Şöyle bir daha Matrix gibi adam üstüne gittik. Oğlum yok mu şu adam vuracak bir tane? Vur bakayım Pearl şuna. Yazıklar olsun Pearl sana. Şimdi şu yukarıda Mortis orada gitmiş. Rico'yu öldürmüş. Mortis seni öldürmem lazım. Nerelerdesin Mortis? Ben arkadaşlar elimi taşın altına koyup ben burada Mortis'e savaşmak istiyorum. Mortis'ten bir tane daha vurayım. Mortis ulti basacağım sana. Kusura bakma kardeşim benim. Oh olduk 9 yük. Buradan var ya ölme ihtimalimiz sıfır artık. Gördünüz mü? Birazcık daha böyle mantıklı oynayınca, sinirlerimize hakim olunca maçı kazanabiliyoruz. Ama şu Pearl'le var ya kazanacağım zannediyor herhalde. Böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Oğlum iki mermiye bakar. Pearl iki mermiye çakal. Şimdi sola kim kalmış abi? Çıksın karşıma. Neredesiniz oğlum, neredesiniz? Oo Brock kalmış, Brock. Vallahi kıyamam sana. Brock arkadaşlar benim sevdiğim bir karakter olduğu için önceki burada Edgar'ı öldüreceğim. Şu Edgar'a ultiyi basalım. Brock bakalım neler yapacak adam stresi gelince. Brock o beni öldürüyorsun kardeşim, sakin ol. Bak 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 hareketlere bak. Hop sersemeti vurduk bir tane. Oğlum öldürme beni çakal. Bir an vallahi korktum. Ölsek rezil oluruk neyse. Birinci olduğum için şimdi arkadaşlar tekrar oynaya basıyoruz. 8 kazanma serimiz oldu bu arada. Devam. Evet yine karşı çok bir sıkıntı karakter gelmemiş var ya. Ben böyle giderse bu videoyu var ya Maze'le bitiririm gibi hissettim. Şimdi şurada Edgar var. Bence Edgar'ın üstüne oynayabiliriz ya. Edgar geleceğim mi? Şu Edgar'ı bir mermi tutarsam aksesuar basacağım. Tamam Edgar arkadaşlar biraz dikkatli oynuyor. O yüzden Edgar'ı burada salacağız. Her zaman aklımıza mukayyet olmamız lazım. Şimdi şuradaki Edgar'ı, oğlum Edgar <laughs> Duvar arkasına kaçmak yerine adam aşağı kaçıyor. Bu da değişik bir tercih. Neyse. Ben yine arkadaşlar fazla bir zaman kaybetmeden kutulara bir saldırayım. Şimdi Edgar sen o kutuları alırsan harbi diyorum ben seni buradan sağ çıkartmam, haberin olsun. Edgar. Oğlum öyle her şeyi alıp gitmek yok Edgar. Oğlum böyle bir oyun stili yok. Bir tane daha vursam öldüreceğim seni. Oğlum yok mu kimse burada vursun şuna? Edgar böyle bir hata yapamazsın Edgar. Ben varken böyle bir hata yapamazsın. Seni öldürtürüm Edgar. Sen de yapamazsın Edgar. Seni de öldürtürüm çakal. Chester kaç yükün var senin? 6 yük eyvah. Arkadaşlar bu adam bize var ya bir vursa yemin ediyorum <laughs> beynimizi patlatır. O yüzden bu adama dikkat edeceğiz. Bir tane vurduk adam. Belki bir tane daha vursam öldürürüm ben bu adamın. Ne diyorsunuz? Ultisi ne var acaba bunun ya? İşte arkadaşlar adamın şimdi ultisinde ne var onu da bilmiyoruz ya, o da sıkıntı. Şimdi Chester bir tane vurayım. Vallahi öldüreceğim Chester. Öldüremedik, kaç. Aa, geliyor. Ben arkadaşlar birazcık daha sakin oynayacağım. Bak ne zaman stres yapsak maçları kaybediyoruz. Şimdi Colette'ye bir tane vurduk. Bir tane daha abi Colette'yi öldürecek beni. Hayır ölsem bile Colette'yi ölmeyeyim. Başka bir karakter öleyim. Colette'yi ölürsem var ya kendimi yediremem abi ben bunu. Colette ben seni burada öldürürüm bence ya. Ne diyorsun Colette? Bir tane vursam bayıltacağım seni. Colette bir tane vurayım. Mermiler 2 saatte düşüyor abi. Mermiler 2 saat süzülüyor havada. Neyse şu Colette'yi bir tane vuralım şöyle bir. Güzel. Yine son 3'e kaldık. Burada bir Terminator kardeşimiz var. Terminator. Şöyle gideceğin yerleri tahmin edebilirim senin. Abi tamam. Biz maçı kazanacağız arkadaşlar. Rahat olun. Eğer şu Chester'da bomba şey yoksa biz maçı kazanırız. Aslında var ya ben bunun üstüne doğru atlasam arkadaşlar vallahi maçı kazanabilirim ya. Durun bakalım bir. Şu hipercharge'ı ulti basacağım ben arkadaşlar. Önce şu Chester'ı öldürmeye Arkadaşlar bak böyle olduğum yerde duruyorum. Adama ölü taklidimi yapıyorum. Ben niye vuramıyorum 2 saatte? Adam öyle bir ulti attı ki arkadaşlar yemin ediyorum var ya 5 tane ultisi var bize sersemletme denk gelir. Yani ben hep risk aldığım zaman böyle oluyor, neyse. Şimdi arkadaşlar Chester'ın en yüksek kupalı karakterine dönüşeceğiz. Vallahi diyecek bir şey yok abi. Ben yine elimden geleni yaptım. Şöyle Chester'ın profiline giriyoruz. Bakalım en yüksek kupalı karakteri neymiş gerçekten merak ediyorum. Oo Daryl'miş. Bayağı ilginç bir tercih. Bugün vallahi arkadaşlar hiç beklemediğim sonuçlarla karşılaşıyorum. Bir kere bile Edgar'a dönüşemedik. Bakalım Edgar'a dönüşecek bize nasip olacak mı? Daryl'imizin kupası bizim bayağı düşüktü. Bakalım neredeymiş? Evet 663 kupası var. Kesinlikle geride maçı kazanabileceğimi düşünüyorum. Şöyle aksiyonumuzu değiştirdik. Oynaya basalım. Maçımıza başlayalım. Bence arkadaşlar Daryl oynarken direkt ortaya doğru depar atmamız gerekiyor. Çünkü Daryl'le yük toplamazsak maçı kazanmamızın imkanı çok düşük oluyor. O yüzden direkt ortaya doğru koşacağız arkadaşlar. Şimdi hazır giderken şuradaki yükleri de alalım. Ortada yine bir kapana kısılmayalım. Belki ortaya biri girerse bize beleşi falan konarız. Duruma göre bakacağız. Şimdi dört bir yanımızda Colt. Oğlum Edgar yok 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 yok. Şu Edgar onları alırsa biz maçı kaybederiz. Edgar gel. Edgar gel arkadaşlar. Colt da bana oğlum utanmaz mısın Colt? Ya bak Colt var gel bakayım buraya ya. Vallahi oğlum bak sen bana niye vurdun? Sen bana niye vurdun Colt? Sen bana niye vurdun? Çıldır. Şimdi bir yükümüz kaldı ultide arkadaşlar. Yine bir tane daha Colt vardı, onu avlamaya çalışacağım. Şöyle Maze'in gideceği yere doğru atladık. Oo şurada bir de Maze'i öldürelim. Güzel arkadaşlar, herkesi yine ben öldürüyorum. Herkesi. Oo burada bir de Edgar. Edgar gel gel, ben buradayım Edgar. <gasps> Arkadaşlar bütün mermileri boşa attım. Bütün mermileri boşa attım. Bütün mermileri boşa attım. Abi geldi Edgar bizi yanlışlıkla ulti attığı için öldürdü. <laughs> Neyse.
Birazcık komik bir şekilde öldük. Hani böyle öleceğiz anlarsınız, çaresiz bir şekilde beklersiniz ya. Aynı öyle bir pozisyondu neyse. Şimdi Edgar kardeşimizin profiline bakacağız. Evet, Yusuf kardeşimiz 4. olmuş. Şimdi Yusuf'un profiline bakıyoruz. Bakalım en yüksek kupalı karakter neymiş? Sonunda Edgar'a dönüşüyoruz arkadaşlar. Sonunda bugünü bekliyordum valla. Şöyle Edgar'ımız 1000 kupa Edgar'ımızı çekti. Kostümümüz falan da güzel. Aksesuarlarımız da güzel. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bakalım arkadaşlar karşı Shelly mi gelecek mi? Gelmezse ben bir maç birinci olacağım. Evet, şansımıza karşıya bir tane Shelly gelmiş. Eğer Shelly'yi biri öldürebilirse ben maçı kazanırım. Durun bakalım be. Hızlı bir şekilde kutu alıyoruz. Yukarıda Maisie olmuş bu arada. Maisie sıkıntı bu arada ya. Bizi sersemletip öldürebilir. Örneğini geçen maç Aa, bu Lumi ne yapıyor Lumi? Aa Lumi ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol. Abi bu Lumi de yeni karakter ya. Ne kadar güçlü, bak nasıl geliyor üstüme. Karakteri bir an unuttum arkadaşlar. Neyse. Ultim de olsun, ben bu adamı atlayacağım. Siz rahat olun. Lumi üstüme bence çok gelme. Birazdan ultim de olacak ha. Oğlum Lumi bir sakin ol. Adam kudurdu kudurdu. Oğlum ben senin canım. Oğlum sakin ol. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar adam yoyo oynuyor gibi benimle oynadı. Ben hayatımda böyle bir ölüş gerçekleşmedim. Duvarın arkasına geçsek adam etraftan dolaşıp yine bize vuruyor. Ya abi ben ne kadar talihsiz miyiz? Ben nasıl böyle kaybediyorum sürekli? Arkadaşlar ben tamam hiçbir şey söylemiyorum. Direkt Lumi'nin profiline bakacağız. Bir de var ya böyle 9. falan oluyoruz ya. Adamların maçının bitmesini 2 saat bekliyorum. Kafayı yiyeceğim. Benim kafayı yemememi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Herkes bu videoyu en sevdiği arkadaşlara göndersin arkadaşlar. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, bu arada maçta bir tane imparator varmış. Ben valla baya imparator diye birini görüyorum da arkadaşlar. Bu galiba Türk değil ya. İmparator başka bir şey demek mi acaba ya? Valla bilmiyorum. Galiba bizi tanısaydı imparator falan koyar. Neyse. Bunun hakkında fikri olan varsa yorumlara yazsın. Biz şimdi arkadaşlar Gıcık Lumi'nin profiline bakacağız. Evet, Lumi'nin en yüksek kupalı karakteri Lumi'ymiş. O yüzden Lumi'ye dönüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle Lumi'mizi çekiyoruz. Aksesuarımı da buradan arkadaşlar dondurmaya çevireceğim. Ben de maçı kesinlikle kazanabileceğimi düşünüyorum. Çünkü çok saçma bir karakter ve kazanması aşırı basit. Valla bizim şansımıza karşıya bir tane Kit gelmiş. Eğer Kit bizi öldüremezse kimse öldüremez bence. Ben kendime güveniyorum. Aa, sağ tarafta Angelo olmuş. Oğlum Angelo yazık sana. Vallahi yazık sana. Sen şimdi oradan geç. Dur bakalım şöyle vursak ne olur? Hop. Oo, kutuyu 3600 vurduk, bayağı iyi. Bu arada Lumi de var ya, videodan sonra hiç oynamadım. Unuttum karakteri birazcık. Neyse sıkıntı yok. Bahane bulmuyoruz arkadaşlar her zaman. Oğlum öyle kaçış yok. Öyle bir kaçış yok. <laughs> Neyse tamam sakiniz. Oğlum orada oraya nasıl vurdun manyak herif? Oğlum var ya ne kadar belasın ya. Ne kadar belasın ya. Ne kadar gelsene şuralara. Tamam ben bu sivrisinekle uğraşmayacağım. Ben gidip burada direkt Mortis'le uğraşacağım. Bak bak bela olmaya başladık. Bir tane daha vurayım adamlara. Oğlum şu Angelo. Ya şu Angelo arkadaşlar bak yırtacağım kendimi şimdi. Kendimi parçalayacağım şimdi. Abi niye bugün böyle? Niye bugün? Bak bugün bana kamera şakası çekiliyor. Bak adam başladığından beri bana vuruyor. Arkadaşlar Angelo gıcığı birinci olmuş. Gıcık Angelo senin. Gıcık Angelo. Şu profiline bakalım. Evet, en yüksek kupalı karakteri bilseniz Poco olabilir abi. Valla nasıl Poco olabilir merak ediyorum. Ama bence var ya Poco aşırı güçlü bir karakter. Arkadaşlar bugün bana ne oluyor bilmiyorum ama yani ben bugün sanki ben oynamıyorum da sanki böyle beynim başka biri kontrol ediyormuş gibi hissediyorum. Yani bu ben değilim abi. Vallahi bir kendime gelmem lazım artık. Şu Poco'yu bir kazanayım da bir kendime geleyim. Bence ne oldu biliyor musunuz? Böyle birkaç kere saçma saçma öldük ya. Ondan sonra arkadaşlar benim beynim bir git gel yaptı. Ben de anlamadım. Ama şimdi arkadaşlar harbiden diyorum ki kendime artık gelmem lazım. Bunu hissediyorum. Şimdi şu yukarıda Rico var. Şu Rico'nun üstüne gideceğiz. Çünkü aşağıda kutu yok. Mecbur adama saldırmamız gerekiyor. Rico gel bakayım, birkaç tane vurayım sana güzel.
Birkaç tane vurduk. İnşallah burada ölmem ben. Bu arada haritayı da hiç sevmedim arkadaşlar yani. O kadar açık ki uzakçı karakter gelmediyse yandık yani. Öyle bir haritamız var. Ama asla bahane bulmuyoruz. Şimdi şöyle bir Frank'e vuralım. Aa, ben yük de alamayacağım ki. Ne yapalım valla ben de bilmiyorum. Ben ulti multi bir doldurmaya çalışalım. Şu Shelly kardeşimize vuruyoruz. Shelly beni küçümseme kardeşim bak. Olur da var ya seni öldürürsem rezil olursun Shelly. Ya benim şu an hiçbir ihtimalim yok arkadaşlar ya. Hiçbir ihtimalim yok gibi hissediyorum. Mecburen Shelly'e vuracağız da yok yok. Tek ihtimalimiz beleşe konmak olacak. Şimdi şurada avımızı bekleyelim. Bakalım arkadaşlar. Tuzağımızı Rico düştü. Rico. Çok kaşınıyorum paşam. Vallahi vuracağım. Vur şu Edgar vur. Arkadaş zaten harita berbat bak. Vallahi harita kötü yani. Ben burada Poco'ya ne yapayım? Ama var ya birinci olmazsam var ya arkadaşlar ben videoyu iptal edeceğim artık. Evet şimdi arkadaşlar Rico kardeşimizin profilini bir inceleme alacağız. Bakalım neymiş, Amber'mış. Arkadaşlar tamam. Kazanacağımız karakter geldi. Karşıya kit gelmedi sürece birinciyiz. Karşıya kit gelmedi sürece birinciyiz. Amber neredesin? Seni özlemiştim. Bayağıdır oynamıyorduk seninle birlikte kardeşim benim. Amber'ı seçtik. Oynaya bastık. Arkadaşlar birincilik geliyor. Hazır olun, arkanıza yaslanın. Evet var ya şansıma karşıya da kit gelmemiş. Kesin kazanacağız. Kesin. Eğer biri gıcıklık yapıp bize bela olmazsa kazanırız arkadaşlar. Durun bakalım bir. Şöyle bir kutumuzu alalım. Güzel. Bir yük aldık. Oo, ortaya da kimse gitmemiş. Hatta ortadaki yerde alırsak ayrı bir güzel olur arkadaşlar. Durun bakalım bir. Ben de burada direkt aksesuar basacağım. Mermilerimi tutmam lazım. Rico gibiler bizi sıkıştırmaya çalışırsa öldüreceğiz çünkü. Bak bak adam nasıl heyecan yaptı. Oğlum heyecan yapma, sakin ol. Ben maçı kazanmaya geldim. Oo Edgar buraya kapana kısılmış gibisin kardeşim. Vurayım sana birazcık. Bunu da öldürdük. Şimdi bu yükleri de benim almam gerekiyor. Ben alacağım, kazanacağım kardeşlerim. Bana yükleri salın. Chester gel bakayım buraya. Yetişebiliyor muyum sana? Yetişemiyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Birazcık garantici oynayalım. Ben maç birinci olacağım. Hazır olun abi. Vallahi hazır olun. Güzel karakter geldi dedim. Güzel karakter geldi, ben kazanacağım. Colt gel gel. Colt gel gel. Duvardan vurayım sana ben gel. Hop bir de seni ben şöyle bir yakayım. Colt da orada öldü. Oğlum istediğiniz yapın. Ben kazanacağım dedim oğlum. Ben kazanacağım dedim. 7 yük olduk arkadaşlar. Allah'tan sınırsız aksesuar gelmişti. O kadar rahatım ki şu an herkese vurabiliyorum. Şöyle bir Chester'a vuralım. Tamam ben ortada yine kalmayayım, ne olur olmaz da. Şöyle bir etraftan ulaşıp şu Rico'yu benim burada öldürmem lazım. Rico. Oğlum ölü taklidi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gelsene buraya. <laughs> Şöyle arkadaşlar Rico'yu da vuruyoruz. Güzel, Rico'yu da öldürdük. Chester gelme. Bak. Chester sen yükü aldın ya. Seni ben şimdi dördüncü yapacağım. Bekle. Bir canım da olsun geliyorum Chester kardeşim. Bekle bakayım. Tamam geldim. Şöyle arkadaşlar Chester'a vuruyoruz. Chester bir canı kaldı. Öl bakayım paşam. Oh bunu da öldürdük. Hayır. Hayır. Of of of. Oğlum siz takım mı oldunuz? Yok böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Var ya Surge oğlum böyle bir şey yok ama arkadaşlar bak. Vallahi siz gördünüz şimdi bak. Ben ne yaptım? Ben tek başıma efendi gibi oynadım ama geldi Surge beni. Ben bu Surge'ün profiline bile incelemeyeceğim. Bunlara var arkadaşlar müstahak abi. Vallahi müstahak. Bunların direkt banlanması gerekiyor. Yemin ediyorum arkadaşlar bak takım olanlar zevk alıyor mu harbiden merak ediyorum. Çıldıracağım artık. Ben arkadaşlar bu maçı gerçekten birinci olmuş gibi sayıyorum. Senaryoyu siz gördünüz çünkü. Ben arkadaşlar video çekerken vallahi birazcık kudurdum. Yalan söylemeyeceğim. Umarım siz zevk almışsınızdır. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.